A sword mirrors its owner.
Flash'ını alsam ben bu adamın ya.
Choose your own path.
Tamam. Bilerek yaptım. İkimizi flash yokken daha var çünkü. Umarım tabağı bir anda vurmam. Vurursam tabak düşer yere. <laughs> Bu refleksle pat diye vurursam bir anda.
They've crossed the line. Burdens of
Hala mıyız?
the
İyiymiş ya. <laughs> Geri zekalı. Burayı ittiremiyorum, anladın mı? Bak şu an çok sıkıntıya girdi lane mesela. İttiremiyorum burayı. Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün Diamond serilerini oynuyoruz West'te arkadaşlar ve top lane'de Riven oynuyorum. Karşımızda Gnar var. Büyük ihtimal serinin bütün maçlarını atacağım sizlere. İki tane lose aldık ama çok tilt geçti maçlar. O yüzden onların kayıtlarını sildim. Bir tane win aldık. İkinci oyunumuzu oynuyoruz ama ikinci oyunu ilk olarak koyuyorum şu anda. Yani bu oyundan sonra ikinci oyunu göreceksiniz. Neyse, şimdiden çayınızı kahvenizi yiyeceğiniz içeceğinizi alın, arkanıza yaslanın. Aynı zamanda Twitch'te şu anda canlı yayındayız. Her sabah düzenli olarak sekiz dokuz gibi yayın açıyorum. Saat bire ikiye kadar ben yayındayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yayınlama beklerim. Let's go diyelim. Oyunumuza bakalım. Aslında ilk item Karabalta'ya gidecektim ama Maux'un Tik hoş geldin.
For those who were lost.
Güzel bozdum aslında. Da bozmam hiçbir boka yaramadı arkadaşlar. Bu ne? Ben bu adamı keserim ki.
There is no other way now.
Woo! Son anda. Çık çar ya. Name çaplarında Doran'ın kalkanı başlamak daha doğru olmuyor mu kral? Yok ya, ben her türlü uzun kılıç üç pot başlıyorum brom ya. O tamamen oynayış tarzıyla alakalı bir şey bence. Benim oynayış tarzıma göre bu şekilde yani üç pot, üç pot uzun kılıç daha iyi. Attım Ignite'a. üç saniye. Çıkacağım. Word.
Violence to end violence.
Yine bezmek zorunda kaldık.
Shut down.
Bir yandan yemek yiyorum.
Down.
LoL'ü bırakmıştım. Riven O T P'ydim. Ben de YouTube'dan seni izliyordum. Yurtta çekiyordun. Herhalde o zamanlar. Evet evet evet. Çok eski kanka onlar. Yurtta kaldığım zamanlar falan. Vay be. Kanka beklerim seni yayınlarımı böyle ya. Eski izleyicilerimi görünce seviniyorum çünkü.
Get.
Biz burada her sabah açıyoruz yayınımızı. Buyur gel. Gel yavrum gel gel. Yayınlara gel. YouTube kanalımı da yeni yeni kanal açtım. Belki görmüşsündür bilmiyorum da.
They cannot go unpunished.
Öldüm galiba ya.
No looking back.
Yok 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 yok. Çok darlandım. Skill'leri bir türlü şey yapamadım, tutamadım. Hep kaçmayı kullandığım için mal gibi kaldık ya. LoLPit'le muhabbetim yok. Okan abi ne haber bilmiyorum valla. Geçen bir video gördüm atmışlar. Devam ediyor herhalde. Ayak avcısı hoş geldin. Minyon blok gelmek için Fizz oynuyorum. En mantıklısı biliyor musun?
Conflict awaits.
Takım motor oldu. Doğrudur.
I am awakened.
Enti ya. Hasarım yeter diye düşündüm ama yetmedi. Bir tane daha olta çıkartabilseydim olurdu. Ama Word çünkü farm kaybediyor şu. Salak. Aşırı Word şu an. Sadece farm değil canını kaybetti. Hadi bakalım bu maçı alırsak bir tane daha maç kalıyor Diamond olmamız için. Felaket kasıyor arkadaşlar. Q üç saniye sonra gidiyor şu an. Geldim.
The time for talk is over.
Dönüşecek o. Q yerlersen. Çok iyi oğlum. Ama gelemiyorum gelemiyorum. Tamam. Word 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 word. Çıkmamız lazım buradan. Ben düz koşacağım, sen oradan çık. Bu oyunu tabii mi alsak Merkür mü arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Geldim.
We've crossed the line.
Twitch nerede acaba? Şu Twitch çıksın keserim ben Twitch'i. Şu an güçlüyüz bu arada. Viego bizi kesebilir. Kesemez. Keser. Arkası geldi dertlerimin. Hepsi geldi, yapacak bir şeyim yoktu buraya. Bu oyun Merkür'müş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk ne kasacağımızı. Malzahar. Malzahar. <laughs> Tamam bizim Şimşo bottan yarıyor, ben de midden yarayayım. Vur vur vur.
Ah be, devam etsek aslında bir şey olabilirdi. Ne oluyor lan? Lan avradını ne oluyor lan? on ikiye bir olmuş. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyordum bu adamın. <laughs> Adam ağzıma sıçtı. <laughs> Hiç sıkıntı ya. Twitch'i çıkartırsak okey. Ben Twitch'in bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum bu arada. Hiç dikkatimi çekmemişti Twitch bu kadar şey olduğu. Donmuş yürek sıkıştırabiliyorsan bu ilde eli kolu birbirine girer. Donmuş yürek sıkıştırırım bu arada Deadlands'tan sonra.
The time for talk is over.
Bu da galiba Diamond serilerinden düştüğümüzün kanıtı herhalde arkadaşlar. Bayağı kötüsün sen. Teşekkür ederim kanka. Bu mudur yani? Şu yaptığım hareketten dolayı mı kötü olduğumu söylüyorsun şimdi? Ve bir lol. dört saat on dakikadan beri yayın yapıyorum burada. Bir tane bir hareket denedim. Fail'ladım ve kötü oyuncu mu oldum? Diğer dört saat beş dakika boyunca yaptığım plays'ler, roleplay'ler çöpe mi gitti şimdi sen görmediğin için? on saniyelik yayın görüntüsüyle kötü mü yaptın beni şu an? Yeni girdim çok kötüydü. Fail'de int ayrıca olabilir. Sabahtan beri bir ve dokuz atıyoruz, taşıyoruz, maşıyoruz falan. Ya bir tane kötü karar verdim. Hemen bayağı kötüsün sen. E ne oldu sabahki oyunlarım on oldu. Tek bir harekete göre mi yargı yapıyoruz? Yanlış. Yanlış. Enes hoş geldin. Engage'ini beklesek belki bir şey yaparım.
Aldım kanka bir anda.
Yapacak bir şey yok kanka, ben nasıl aldım? N T diyebiliriz ya, ne yapalım. Unlucky.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.